Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Deniz'in yanındayım. Lisan-ı Ezhar'a geldim yine. Lisan-ı Ezhar'la ilgili tüm bilgileri, yani burası ile ilgili tüm bilgileri videonun altındaki açıklama kısmında bulabileceksiniz. Deniz'den bir şey istedim. Biliyorsunuz çok güzel aranjmanlar oluyor çiçekçilerde. Ama bazen çok fiyatlı olabiliyorlar Deniz. O yüzden de evde kendimiz bir aranjmanı nasıl yaparız? Böyle ucuza çiçekler bulup kendiniz hoş bir aranjman yapmak isterseniz sofranın ortasına olur değil mi?
Yani evet, bu çok aslında ütopik rakamlar verilmesi gereken bir şey değil ama şöyle ki yani kendi e, bacağıma sıkmasam daha iyi tabii ki.
İthal ediyorum diyeceksin değil mi?
Evet, maalesef.
Yurt dışından çiçek alıyor, o yüzden pahalı. Ama eğer siz yurdumuzun çiçeklerinden ucuza satın alıp bir aranjman yapmak isterseniz evde, o da mümkün.
Pek tabii.
Bugün de onu anlatacağız.
Evet. Evet, bu, bu iş için ya bir çiçeği zengin ve güzel gösteren nedir? Biraz varyasyon yapabilmek, farklı malzemeler kullanabilmek. Mesela ben bugünkü bu, e, pratik çözümüm için farklı folyaj, yani yeşil yapraklı bitkiler seçtim. Mesela bu bir, e, evlerimizde, çoğumuzun evinde bulunan aşk merdiveni.
Evet, çok.
Aşk merdiveninden bir iki tutam kestim. Bu tamam, burada biraz şey yapmıyor olabilir.
Bu çok havalı.
Bu biraz havalı arelya yaprağı.
<laughs> E siz ne isterseniz, hangi yaprağı bulursanız onu kullanırsınız.
Evet, zaten küçük bir vazo üzerinde, herkesin evinde olabilecek küçük bir vazo seçtiğim için bu arelya birazcık işin fantazisi.
Şunu şöyle alalım.
Bir iki tane kullanabileceğim. Ee, ama büyük destekçim bana okaliptüs yaprağı olacak. Gerçekten sokak, e, çiçek satıcılarında kolaylıkla bulacağınız yerli, yurdum malı bir okaliptüs yaprağı. Bu, e, sert okaliptüs yaprağı diye geçiyor. Bunun biraz daha yumuşak yaprağı var. O daha romantik, e, dağılabiliyor. Ve, e, ana çiçeğim ayçiçeği.
Bundan da tarlalar dolusu var.
O gerçekten var.
Tekirdağ yolunda.
Tekirdağ yolunda bol bol var.
<laughs>
E, ve de, e, ana çiçeğimi destekleyici, e, Kasımpatı ailesinden efendim Anastasia kendisi. Yeşil, e, Kasımpatı.
Çok güzel, çok severim. Bu arada Deniz benim gelin buketimi de yapmıştı.
E,
Şimdi bir anda onu hatırladım.
evet, evet, evet.
Öyle şeyler de yapıyor mutlaka.
O zamanlar ilk zamanlarımdı.
Evet, çok yeniydin o zaman, daha çömezdin ama çok güzel yapmıştı.
Aynen. <laughs> Teşekkür ederim. Şimdi bir adet kare vazomuz. Gayet, e, standart, her yerde bulabileceğimiz, her evde mutlaka olduğunu düşündüğüm neredeyse.
Evet, çiçekler geliyor, kalıyor ya da birçok züccaciyede satılıyor böyle şeyler zaten.
Aynen. Evet, çok, e, makul fiyatlı.
Ama Deniz'in bunu derli toplu, bu aranjmanı derli toplu gösterecek çok pratik bir çözümü var. Ben buna bayılıyorum. Şimdi bize onu gösterecek.
Evet, şimdi bizim derdimiz ne? Çiçek yapmasını bilmiyorsak bu çiçekleri tamam alayım tek tek ama nasıl muntazam duracak? Bunun için bir tiyo. Ee, bildiğiniz selo, sel, selo, seloteyp.
Seloteyp, selobant.
<laughs> Selobant. Bundan alıyorum.
Ölçüm kadar mesela pöti kareler oluşturacağım dikey ve yatay olarak. Bu şekilde alıyorum. Burada küçük bir tüyo verebilirim. Yapıştırdıktan sonra bu uzun kulaklar diyeyim. Çok da fazla uzun olmasın ama sağlam tutsun camımızı. Çünkü bu, e, çiçek aranjmanı suyla ilişkisi olacak ve su bandı sökebilir.
Aa, doğru.
O yüzden, e, ne çok uzun, görselliği bizi bozmayacak, ne de çok kısa.
Şu kenarlarından bahsediyoruz.
Evet, yani şuradan birazdan bütün aranjmanın bitince bir şeyle alacağım bunu makas yardımıyla.
Tamam, şimdi bunu güzelce kareler oluşturacak şekilde e, selobantla yapıştıracağız.
Evet. Önce yataylarımı yapıyorum. İki, iki bant arasını göstersem görünür mü bilmiyorum.
Görünür.
Ama iki bant arasını çok da geniş tutmayın.
Şöyle göstereyim.
Çünkü çok da geniş tutarsanız bu sefer çiçekler e, dik dik duramayacak.
Ne kadardır bunları? Şöyle bir santim falan gibi bir boşluk bıraktın sen. Çiçeğin dalı girecek kadar aslında.
Evet, yani kullanacağımız malzemeye de bakmak lazım tabii.
Aynen, çok geniş dallı bir çiçekse daha açarız.
Evet. Aynen. Hızlı hızlı devam ediyorum. Böyle şeffaf kullanabilirsiniz, e, vazoyu. Diyorsanız ki ya ben sapları çok da gözüksün istemiyorum, daha da derli toplu olsun derseniz o zaman koyu renkli bir vazoyu da tercih edebilirsiniz. Bir bahsettiğim kenardaki uzun, e, selobantları da bir falçata yardımı ya da makasın ucuyla kesip alabiliriz.
Fazlalıklarını alacağız. Hadi bakalım.
Bu bana yardımcı. Şimdi ilk başta çiçekten başlayacağız. E, yapraktan mı? Kesinlikle yapraktan. E,
Bak mesela ben olsam önce çiçekleri koyardım.
hayır, folyajımız yani yaprağımız her zaman bizim alt yapımız olacak. Yani bir şeyin iskeleti ne kadar sağlam olursa onun üzerine de, e, biriktirmesi, ilave etmesi kolay olur.
O zaman her türlü aranjmana önce yaprak kısmından başlıyoruz.
Evet, evet. Evet, büyükten küçük ince yapraklara, yani bir kalın yapraklardan ince yapraklara doğru geçmek lazım.
Ha.
Şimdi, e, yaprağımızı nasıl kesiyoruz? Bütün yaprak ve bitkileri, yani, e, saplı olan çiçeklerimizi mutlaka ve mutlaka verev kesiyoruz.
Tamam. O daha çok mu su almasını sağlıyor, o yüzden mi?
Evet, çünkü, e, bunun içinde, yaprakların içerisinde kanallar var ve su içmesini sağlayan ve bu kanallar zamanla pis suyla, bakterilerle tıkanıyorlar. E, ve, e, doğru su içebilmesi için, e, bu şekilde verev kesmemiz gerekiyor. Dik kesince, e, yani düz kesince o, e, alması gerektiği kadar suyu alamıyor. Bunu aldığımız zaman burada zaten küçük, e, karelerimizi oluşturmuştu. Başlıyoruz bu karelerden bunu yerleştirmeye.
Yerleştirmeye.
Güzel bir alt oluyor. Ben bu şekilde. Gördün mü?
Evet, taban oluşturmuş oldun sen şimdi.
Normalde normalde eğer bu e, pötikareleri yapmasaydık bu sefer bu yapraklarımız bu şekilde duramayacaktı.
Aynen düşecekti.
Bu sefer buket yapmayı bilmemiz gerekecekti. Falan falan. Bu her zaman çok daha pratik bir yol.
Süper.
Şimdi aşk merdivenlerimden gidiyorum. Bir de ilave etmem gereken şey nedir bu? İşte e, ben bu işlere hiç girişmeden önce e, çiçek mevzusu beni çok rahatsız ediyordu. Çünkü çok kötü kokuyor bir noktadan sonra.
Evet.
Su pisleniyor. E, tuhaf bir şeyler oluyor.
Evet.
Onları bir daha kondisyonlamak gerekiyor. Çıkar. Bu benim için çok sıkıntı veren bir şeydi. E, suyumuzun pislenmemesi için, yani eli mahkum illaki pislenecek. Neler yapmalıyız? E, suya temas eden, bitkinin suya temas eden bölümü asla ve asla yapraklı olmamalı.
Aa.
Yaprakları sıyırmamız gerekiyor. Yani burada ne yapacağız? Burada alıp bunları sıyırıyorum ve ufak verev kesiyorum ve hop yerleştiriyorum.
Hmm, güzel. Bu çok iyi bitiyor oldu. Oraya yerleştiriyorsun.
Aynı şey.
Peki sonra buna nasıl su dolduracağız?
Üstünden.
Ha, böyle dökerek.
Sıkıntı yok. Evet. Demokraside çare tükenmez. Bu şekilde alıyorum. Bol bol dolduruyorum.
Süper.
Bunun e, kuralı var mı yok mu? Kesinlikle bu bir terapi işi diye bakabilirsiniz. Tabii ki de kuralı var ve bu işin bir okulu, bir tekniği vesaire var. Ama biz şu an evimizde ufak bir aranjman yapmaya çalışıyoruz.
Aha.
Şimdi e, ben kendimce doldurdum alt malzememi. Biraz daha e, okaliptüs yaprağımla gene suya temas edecek yeri elimle sıyırıyorum.
Ben sana hazırlık yapayım.
Evet, lütfen.
Şunu yaptım ama uygun mudur hocam?
Hı. Uygundur. Buyurun. Böyle geçirdik.
Biraz daha uzun bir dal galiba lazım değil mi?
Valla ben bence bence bu kafi.
Beğendin mi? İyi midir? Yeter mi? Tamam o zaman.
Bir genel havasını bir yeşilledik. Şimdi evet, şimdi e, hangisinden başlayalım?
Daha ana çiçeğimiz var. Onu koyacağız.
Anastasia
Ayçiçeği.
e, heliyantus.
Onu, adı o mu? Nece bu, Latince mi?
<laughs> Latince ismi heliyantus. Evet, alıyorum heliantus'u. E, ikinci bir tiyom. E, çiçeklerin kendi yaprakları varsa mümkün olduğunca alın. Çünkü çiçek su içerken ilk başta o yapraklara gidiyor ve aslında e, çok da güzel su içemediği için bir noktadan sonra o yapraklar çiçekten önce kurumaya başlıyor. Bu da sanıyorsunuz ki çiçeğim eskidi.
Hmm.
Halbuki o yaprakların alınması gerekiyor. Çiçek içtiği su direkt çiçeğe geçsin diye.
Bir sürü şey öğrendim. Ben sevdim bu videoyu şimdiden.
Verev kestik.
Çok güzel oluyor. Ben şimdiden beğendim.
Hop.
Ben hazırlayayım. Ben hazırlayayım.
Sen, sen de hazırlayabilirsin.
Yaprakları toplamamız çok önemli. Evet. Verev. Olur olur.
Evet, şunu lütfen.
Bir yandan da sana şunları diğerlerine yapraklardan
Evet.
kurtarıp hazırlayayım mı?
Yeşilden, aynen.
Alıyorum. Kendi tarafıma.
Bu tarafını az çok bitirdim.
Verev kestim. Tamam mıdır?
Tamam. Bence bir orantısal olarak şöyle şuraya bir tane daha koymalıyım.
Sarı.
Sarı mı istersin? Süper. Efendim o zaman bu sarıyı da buradan geçirdim. İşte size her tarafından baktığınızda eşit dağılıma sahip bir aranjman.
Aranjmanımız çok güzel. Şimdi bunun kenarından şöyle, şöyle mesela bir boşluk kaldı. Oradan su koyabiliriz.
Evet.
Siz normalde bunları süngerlere saplıyorsunuz değil mi?
Evet, yani yapacağımız malzemeye göre bazen pratik bir şekilde hepsini buket yapıp direkt vazoya, vazonun yüksekliğine, ölçüsüne uygun şekilde oturtabiliyoruz.
Oturtuyorsunuz ama evde bu çok seloteyple gayet pratik, gayet çabuk.
Evet, hızlıca, çabukça ve e, bunun en büyük özelliklerinden biri böyle freestyle, gelişigüzel yapılmış olması. E, o yüzden bunun herhangi bir kuralı yok. Ha, uymanız gereken kuralları zaten anlattım.
Evet.
Yaprakların çeşitleri, geniş ayalı, işte dikler, farklı tekstür yakalamak ve yapraklarını suyun içine almak.
Tamam. Çok güzel. Ben bayıldım buna. Kesin evde yapacağım. E, çiçeklerimi. E, denize gelemediğim zamanlar için <laughs> söylüyorum. Teşekkür ederiz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. E, bizi ağırladığın için de sana ayrıca teşekkür ediyoruz Denizciğim.
Biz teşekkür ederiz.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın.
Bay bay.